Yaptığımız tüm çalışmalarda bedenindeki enerji akışı senin, benim, bizim uyanmamız için kullandığımız elektrik düğmesi gibidir. Anda uyanma vakti. Gün çoktan aydı. Aslında gün hep aydınlıktı. Biraz sohbet ettik. Bizim kendi bedenimizi, kendi bedenimizde çalışan her hücremizin, enerjimizin ne demek olduğunu, bunu nasıl çalıştırdığımızı, çalıştırdığımız zaman insanın potansiyelinin nasıl da muhteşem olduğunu, ben buna oluşturma diyeyim, sen tezahürde, ne dersen de bu kapasitenin mümkün olacağını öğrenmemizi belki de bunca zaman istemediler. Ya da bu durum birilerinin işine geldi. Burası elbette tartışılır. Ancak uyanmak isteyenlere de engel olunmaya çalışıldı belki de. Biraz daha dürüst olmak gerekirse işimize de böyle geldi galiba. Öyle kendi konfor alanımızdan çıkmadan yatıp uyumak, başka faaliyetler, cinsellik, kim bu zahmete katlanacak, böyle iyiyim dedik belki de. Bazılarımız yıllar süren doğum sancısı gibi sancılar içinde yaşadı. Uyum sağlayamadı çevresine. Gece ayrı, gündüz ayrı yaşadı. Bilemedi. Ne yaşadığını anlayamadı. Şimdi uyanma vakti başladı. Hep uyanıktık, hep hayat içinde vardık bu dünya düzleminde aslında. Peki uyuyan tarafımız neresiydi? Sonsuzlukta oraya buraya savrulan canlar kendi doğumlarını seyretmeye, kafalarını yaşadıkları toprağın altından çıkarmaya başladı. Her doğum biraz sancılıdır. Ne diyor Pirim Mevlana? Ayağına batan dikenler aradığın gülün bahçesinin habercisidir. Yaptığımız tüm çalışmalarda bedenimizdeki enerji akışı senin, benim, bizim uyanmamız için kullandığımız elektrik düğmesi gibidir. Dediğimde ise gözleri çakmak çakmak ampul yanmış gibi baktı bana. Öyledir. Sevgiyle kal.